Ne haber Efe?
Şahane. Senden?
Ee, sen sabah niye geç kaldın?
Ailevi problemler. Boş ver. Ee, arkadaşlar, bugünden itibaren resmen özgürlüğümü ilan ediyorum. Anne dırdırına son. Babamla kalıyorum. Tabii abi.
Abi çok şanslısın ya.
Vay be. Keşke ben de böyle olsam abi ya.
Selam millet.
Selam. Ay çok havalıymış, bakayım. Bu kaça?
Babam sağ olsun.
Abi millet telefon manyağı olmuş ya. Al işte bir kontür güzeli de burada.
Of ya. Çok güzel.
Neler var menüsünde?
Efe.
Ha?
Oğlum haftaya basketbol takımının seçmeleri başlıyor.
Abi ne duruyoruz o zaman ya? Hadi gel gidip kayıt yaptıralım.
Ha.
Şu lise bir şampiyonluk görsün canım. <laughs> Nice.
Çocuklar, telefonumu gördünüz mü?
Ne oldu?
Ya çalındı galiba. Babam çok kızacak.
Vallahi çok geçmiş olsun. Ama siz de bu kadar pahalı aletleri almayın canım. Ya da okula getirmeyin.
Sağ ol baba. Ben gidip müdür muavinine şikayet edeceğim. En son siz gördünüz elimde telefonu, şahitsiniz.
Tamam tamam, şahidiz şahidiz.
Tamam tamam.
Allah Allah.
Efe, öğleden sonra beden dersi vardı zaten. Kıralım mı okulu?
Vallahi bizim ne var bilmiyorum ama takılalım ya.
Senin geçen yılki hocayla aran nasıldı?
Yer misin?
Hı, yok.
Hadi görüşürüz.
Güle güle. Sen de gelsene.
Yok ya, keyfim yok. Şuradan taksi atlayıp giderim ben.
Ee, zenginlik güzel şey. Biz otobüslerde sürünüyoruz.
Hmm.
Efe!
Aa baba.
Aa hadi ya.
Ne haber?
Vay.
Vay be. Arabaya bak.
Tabii oğlum. Biz öyle sıradan arabalara binmeyiz.
Hadi atla aslanım.
Vay.
Görüşürüz gençler.
<laughs> Görüşürüz.
Hop. <laughs> İşte bu.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ulan şu araba benim babamda olacaktı var ya. Yürü. Yürüyün.
O kız manitan mıydı?
Yani sayılır.
Evde tek başınıza ders çalışmak isterseniz ben uzarım. Haber vermen yeter. Bu gece baba oğul bir güzel eğlenelim ha.
İyi olur ya. Timur'u da alalım mı?
Ha, olmaz. Yavru aslanla ben konuştum. Çok yorgunmuş. Baş başayız. Ee, ne yapalım?
Ne yapalım? Sinemaya gidelim mi?
Bana uyar. Arkadaşların hasta oldu arabaya.
He. Zaten on sekizime bir basayım. Anında çekeceğim altından bu arabayı.
<laughs> Feda olsun aslanıma. Ben kendime yenisini toplatırım.
Ondan sonra Oğuz amca yanımıza yaklaştı.
Ciddi misin?
Vallahi film gibiydi. Oğuz amca camdan sarktı. Ferit abi kenara çekmek zorunda kaldı vallahi.
Vallahi babam iyi ki yapmış. Çünkü eğer siz gelmeseydiniz bütün kış ben bu köşkün içinde tek başıma sıkımdan patlayacaktım.
Vallahi ben anneme söylemedim ama ben de patlardım Edirne'de.
Merhaba canım. Fazla pide aldım. Yemek istersen sana da koyabilirim.
<laughs> Yok Eda abla sağ ol. Zaten biraz kilo aldım bu aralar.
Hı? Sen mi?
Eda abla.
Hı.
Ya Efe dönmeyecek mi köşke?
Dönecek canım, dönecek. Ama ne zaman bilmiyorum.
Ya Efe'ye onu sorduğumu söylemezsiniz olur mu?
Söylemem canım. Ceren, sana bir şey soracağım. Efe ile sizin aranızda bir sorun mu var?
Ya aslında bizim aramızda değil de arkadaşları sayesinde oldu diyelim.
Ne oldu anlat bakayım.
Hani biz o gün sinemaya gittik ya.
Hı hı.
Ya işte onun arkadaşlarını ben pek sevmedim. O da toz kondurmuyor diyelim. Neyse iyi akşamlar.
İyi akşamlar canım.
Aa!
Aa.
Merhaba Oğuz amca.
Hoş geldin Timur.
Hoş geldin baba.
Merhaba kızım.
Ben de Merve yolda yaptıklarını anlatıyordum.
Öyle mi? Ne güzel. Aa, iyi akşamlar Eden.
İyi akşamlar Oğuz Bey.
İyi akşamlar. Ee, hadi biz yukarı çıkalım. İyi akşamlar.
Aa, abim gelmiş.
<laughs>
Hey.
Ne haber Cüce?
İyiyim abi. Bak yine döndük. Yine beraberiz. Abi ne zaman döneceksin köşke?
Ee,
Efe? Annem hoş geldin. Kuzum. <laughs> Canım benim. Nasılsın? Gene mi uzadın sen bakayım ha?
İyiyim.
Canım oğlum. E, iyi misin anneciğim?
İyiyim anne. Sen?
İyiyim. İşte telefonda konuştuk biliyorsun. Reklam dünyasına giriyorum.
Hayırlısı olsun.
Olsun. Ne zaman dönüyorsun eve?
Evet abi. Ne zaman döneceksin köşke?
Biz de babamla dün gece bu konuyu konuştuk.
Ee?
Neden hala bu köşkte yaşıyoruz ki? Yani ben sadece bize ait bir evimiz olsun istiyorum. Ve evde erkek olacaksa bunun babam olmasını istiyorum.
Sen bana bir su getirir misin anne? Hadi.
Efe, evdeki erkekten kastın Oğuz Bey ise... Oğuz Bey bu evin erkeği değil. O bizim sadece üst kat komşumuz.
Tamam da insanların komşularıyla aralarında ya duvarlar ya da kapılar vardır.
E bizim de merdivenimiz var annem.
Olsun. Ben yine de babamı görmek istiyorum.
Bak Efe'cim, benim bir daha babanla deneyebilmem imkansız. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Ama illa evimizde bir erkek olsun diyorsan, gel sen ol. Kardeşinle beni yalnız bırakma bu koca şehirde, ha? Ha? Bir de böyle düşün istersen. Hem benim zaten seninle konuşmak istediğim başka şeyler var. Şimdi bak, Ferit'in babası Timur'la ikinize eğer özel okula gitmek isterseniz burs vermek istiyor.
Sen ne diyorsun anne?
Aa, aa Efe? Aa, oğlum ne oldu?
Ben de tam bundan bahsediyorum işte. Neden sürekli birileri bize yardım ediyor? Bizim babamızın parası var anne. Neden sürekli dilenci gibi başkalarından bir şeyler istiyoruz?
Oğlum biz kimseden bir şey dilenmiyoruz. Saçma sapan konuşma. Tahir Ağa size bir burs teklif etti. İster misiniz diye soruyorum. Hepsi bu.
İstemiyorum ben burs falan. Benim babamın parası var, tamam mı? Özel okula gitmek istersem söylerim, beni gönderir.
Bana bak Efe, ben senin annenim, benimle düzgün konuş. Benimle bu tonda konuşamazsın diye seni defalarca uyardım.
Seninle ne zaman konuşsak kavga ediyoruz zaten. En iyisi ben biraz daha babamla kalayım. O zaman daha az kavga etmiş oluruz.
Efe!